Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Ripple'ın büyük ortağı İspanya'da kripto hizmetleri sunacak. B B V A uzun zamandır kripto parayla uğraşıyor. İspanyol bankacılık devi B B V A, dünyanın on dördüncü büyük ekonomisindeki bireysel yatırımcılara kripto para sunmak için düzenleyici onay aldı. İki önde gelen kripto para birimi Bitcoin ve Ethereum, bankacılık devinin mobil uygulaması üzerinden kullanılabilecek. X R P ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki X R P haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Bu, Banco Santander'den sonra İspanya'nın ikinci büyük bankasının kripto para alanındaki ilk girişimi değil. B B V A, iki bin on yedi yılında Ripple teknolojisinin yardımıyla İspanya ile Meksika arasında ilk uluslararası para transferinin gerçekleştirildiğini duyurmuştu. Ripple'dan Markus Trecher, B B V A'nın aslında Ripple ağına katılan ilk bankalardan biri olduğunu belirtti. Ayrıca Ethereum ile denemeler yapmaya başladı ve iki bin on sekiz yılında ikinci en popüler blok zincirine sendikasyon kredisi koydu. B B V A, iki bin yirmi bir yılında İsviçre bankacılık müşterilerine yönelik bir Bitcoin ticaret hizmeti başlattı. İspanyol bankacılık devinin İsviçre merkezli yan kuruluşu, iki bin yirmi üç yılında saklama hizmetini Metaco, aynı yılın başlarında Ripple tarafından iki yüz elli milyon dolara satın alınan şirket tarafından geliştirilen platform olan Harmonize'a taşıdı. Bankanın Türkiye şubesi olan Garanti B B V A, geçen Ekim ayında dijital varlık saklama hizmetleri sunmak için Ripple ile işbirliği yaptı. Bundan önce X R P kripto para birimi, bankanın kripto uygulamasında birkaç başka token ile birlikte kullanılabilir hale geldi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.